Canlarım, turşu kuruyoruz. Salatalık turşularımızı aldık. Turşuluk salatası. Bunlar böyle tırtıklı oluyor. Dayanıklı, sağlam oluyor. Isparta pazarından bunları 40 liradan aldım. İrili ufaklı ama çok tazeydi. Yani İstanbul pazarından hiçbir farkı yok. Ama alışkanlık olmuş. 2,5 kilo aldım. 100 lira verdim. Bir büyük, iki küçük. Biraz da artacak herhalde. Şimdi hep beraber kuralım bunları. Öyle doldurduk şişelere. Bayağı da aldı.
İyice sıkı sıkı hepsini.
Sıkı sıkı doldurduk. Ah! <laughs> Durmuyor, durmadı. Dursun bakalım.
Yani bunu dolduralım.
Şöyle 3 şey oldu. Bunlar da arttı. Bunları bir şey yaparız. Şimdi şunları kuralım.
Bu nohut, nohut mu bunlar?
3-5 nohut. Bir iki tane bunun altında var.
Ne için nohut?
Nohut mayalanması için.
Hı.
Tuz,
Kaya tuzu mu?
limon tuzu, kaya tuzu, şeker, sirke.
Limon tuzu.
Şimdi koyacağız. Sen dur. 1 kiloluk şişe için 2 kaşık. 1, 2 dolu dolu. 2 de bunun için. 1 kiloluk.
Bu kaya tuzu değil mi şu an?
Hı hı, hı. Bunun içinde 3 kaşık. O 2 kilolu galiba. Hatta 4 kaşık koyalım ona.
Evet.
Tamam. Bunu koydum. Bu 4 kilo için bir çorba kaşığı bir limon tuzu. Bir kaşık da şeker fermente olması için. Şimdi bunu su dolduracağım.
Su ne kadar?
1 kilo, 1,5 kilo da su koydum buna. Önce bunları bir eritmemiz lazım.
Çözülecek yani.
Eriteceğiz. Hı hı. Erimesi lazım. Şekerini koyduk. Ondan sonra sirkesini koyacağız.
Kalanını da üstüne dökeriz. Bu tuz çok güzel, böyle tatlı, tuzlu bir şey. Sirkemiz beyaz sirke olacak arkadaşlar. Beyaz sirke koyuyorum.
Başka sirke de olur mu mesela buna?
Olur. Ama beyaz sirke daha güzel, eritmiyor yani. Şimdi bir bardak su bardağıyla 3,5 kilo suya, aman şişeye 2 su bardağı koyduk.
Kavanoza.
Yeter. Bunu aslında temizlik için kullanıyorlar. Fakat içeriğine baksınlar, bütün meyvelerin var. Zepselerin.
Biz bu markayı aldık.
Hı hı. Yarım bardakta kokusu olsun diye normal sirke koyuyorum. Onun fazla kokusu olmuyor.
Evet.
Şimdi koyacağız. Hadi bakalım. Şimdi dolduralım. Yetmezse gene aynı ölçülerle doldu. Buna dolduralım. Sarımsak isteyen koyar, isteyen koymaz. Ben koymadım. Hiçbir esprisi yok onun.
Sadece yerken katır kıtır oluyor.
Hı hı. Biraz arttı.
Evet.
Artsın, fark etmez. Hatta bu artanı başka bir şişe koyabiliriz. Ben kalan tuzları da üstüne koyacağım.
Ha.
Erimeyen tuzlarımız var arkadaşlar. Heh. Bu da oldu.
Zaten bu ölçülü olduğu için tuzu hiç fazla gelmeyecek.
Hı hı.
Tam olacak.
Garanti, garanti bu, garanti.
Anneannem hep böyle yapar.
Hı hı. Şimdi afiyet olsun. Böyle kapatıyoruz. Olgunlaşınca da göstereceğiz. Bir müddet böyle burada lavabonun kenarında dursun. Kazanınca açıp birkaç gün ondan sonra kaldırabilirsiniz.
Böyle normal güneş falan görmesi bir şey.
Yok. Güneş görmeyen yerde mutfakta taşar falan eksilir.
Tamam.
O zaman ekleyebilirsiniz. Siz de yapın.
Bu kadar.
Afiyet olsun.
Yapınca da olunca da gösteririz.
Hı hı.